Allah Azze ve Celle ömrümüz, nefeslerimiz sayıyla bize vermiştir. Her gün bitiyor. Ama şu anda birkaç tane nefes alıp verdik, o da bak eksik oluyor. Allah-u Zülcelal bize verdiği olan o sayı, o nefesler bitiyor daima. Eksik oluyor. Peki bu böyle eksik olduğu zaman ne oluyor manası? Kabre doğru gidiyoruz. Bir arabanın içinde gibi nasıl araba bizi bir hedefe götürüyoruz, bir yere gitmedi, gittiğimiz zaman bizi götürüyor ise, istersen uyu içinde, istersen uyanık ol, daima seni götürüyor. Bu günler ve geceler de bir arabadır, uçaktır, bizi kabre götürüyorlar. İster haberimiz olsun, istersen olmasın. Gençler diyebilirler, bir genç daha ihtiyar olduğumuz zaman tövbe ederiz. Biz ziraat ektiğimiz zaman bakıyorsun, ziraat tamamlamadan önce bir tufan, bir musibet geliyor, hepsini yok ediyor. İhtiyar zaten hiç diyemez. Ziraatın zamanı geldiği zaman, kuruduğu zaman biçme zamanıdır. Yani hiç kimseye bir bahane, bir kendine bir özür aramak yoktur. Her zaman Allah'ın huzuruna gitme ihtimalimiz vardır. Onun için her zaman kendimizi, şu an ben Allah'ın huzuruna gidersem ben nasılım düşünmemiz lazımdır. Bu da derseniz ben işte bittim, bazı diyorlar bittim, yok oldum, bir şey kalmadı. Bu şeytanın vesvesesidir. O zaman böyle sen bittim diyorsun ya, böyle kalbini Allah-u Zülcelal'in zatına karşı aç ve ona yalvar, iltica et. O anda Allah sizin bütün günahlarını affedecek, bir iman muhabbeti içine koyacak. Yeter ki yapalım. Yapmıyoruz. Her zaman o lain dürtüyor seni. Bittin sen ne yaparsan yoktur. Sen bu kadar günah yaptın, şöyle ettin, böyle. Böyle değildir. Allah Azze ve Celle daima merhamet kapısını açıyor bize ve bizi çağırıyor.
Günah yapanlar var mı? Gelin ben sizin günahlarını affedeceğim. Hasta olan var mı? Gelsin şifa dilesin, ben onu şifa edeceğim. Bir derdi var mı? Gelsin ben onun derdini derman edeceğim. Ve böylelikle Allah bizi çağırıyor. Onun için ondan hiç umutsuz olmayalım. Ancak kafirler umutsuz oluyorlar. Mümin umutsuz olmaz Allah-u Zülcelal merhametinden.